Yani elin yağlı. Evet. Balıklı. Hello Kitty.
Şunlar gümüş küpeler.
Buna bakmış mıydık?
on iki doksan dokuz euro. Bunlar çocuklar için Hello Kitty'li. Gümüş bu arada bunların hepsi. İndir.
Gümüş, ol, gümüş olmasını istiyorum ben de işte.
Şu çok güzel.
Mickey Mouse'lu küpe.
Altın kaplama diyor bunlar.
Hı?
Şu da güzel.
Anne bu Mickey Mouse.
O da Mickey Mouse'lu. Çocuklar için de çok güzel şeyler var. Hem de hijyenik yani. Kaşındırmıyor. O kadar kalabalık ki. Çok da uygun fiyatları çünkü.
Babamlar çıktı.
Tamam, biz de çıkalım.
Yukarıya çıkalım.
Bunlar anahtarlı.
Hadi çekil. Ay yukarı çıkıyor.
Aa, bunlar çant. Şöyle tokalar.
İyice uzaklaşan ya yukarı şey var.
Elif, bunlar çok güzeller değil mi kızım? Dolu dolu üç kat. Burası da ev eşyaları bölümüymüş. İnanamıyorum. Babanız burada.
Ama çok güzel. Ama şunun içine
Okul çantaları yüz otuz euroymuş. Şurada yazıyor fiyatı. Şu da okulda çocuklara kulaklık istiyorlar. Tabletle ders çalıştıkları için kulaklıklı çantalar. Babanızı bulalım. Yusuf ve babası ayakkabı almaya gittiler Yusuf'a ama bulamıyorum onları şu an. Gel.
Valizler ne kadar? Mesela şu valiz doksan euro. Bu da küçüğü.
Aslında değil annem. On bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Şuna Almanya'nın yöresel kıyafetleri.
Müreşel.
Evet, bunların hepsi Almanya'nın yöresel kıyafetleri.
Müreşel.
Evet.
Wow, en güzel müreşel kıyafet burada. En, en güzel müreşel.
Efendim.
Müreşel.
Aynısını seçmişsiniz.
Hayır, hayır.
İki selapetisi aynısı.
Anne ben bunu seçtim. Bunu seçmeliydim. Evet, aynı değil.
Nerede babanız?
Aa,
Hala eşimi arıyorum. Kızlar gelin.
ya amca ağlamıyor. Ağlamıyor.
E, a-
Çok güzel bir pembe çanta değil mi anne?
evet.
Bu da güzel.
Gel.
Eşya.
Plaj çantaları otuz dokuz euro.
La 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 la
Şu da otuz dokuz euro.
la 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 money money money.
Şöyle bir çanta var. Spor çantası gibi kırk euro. Seyahat çantası. En çok çanta çeşidi olan siyah çanta. Bunlar cüzdanlar. Şöyle kısaca göstereyim. Şöyle bir çanta yirmi beş euro. Gelin bakalım.
Anne, bana o küçük pembe çantayı alır mısın?
Efendim bebeğim.
Bak şu.
Ne kadar? Mesela böyle bir çanta otuz euro, yirmi dokuz doksan, yirmi euro.
Elif'le bana küpe bakacağız değil mi anne?
Gelin bakalım. Evet. Yeşil. Şöyle hasır çantalar var. yirmi yedi euro. Geliyorum anneciğim. Bunlar yeşil. Yeşil renkler.
Yeşiller çok güzel görünüyor anne ben.
Ne kadar bu? Buradayım. Fiyatı yazmıyor onun.
Evet evet zaten.
Sen çok zevkli bir kızsın ya.
Olur mu?
Tom, Tommy'nin çantası ne kadarmış?
Kilitli.
yetmiş euro. Ha, bu kadar küçük bir çanta yetmiş euro.
Alalım mı? Elif çok pahalı.
Sizin yaşınıza göre mi sizce o çanta?
Ama koluma sığıyor.
Pembe olması ve küçük olması.
Ama yine kol, koluma küçücük.
Şöyle Polo'nun bir çantası otuz dokuz doksan. Şunlar leoparlı. Ah, elim kameraya gelmiş. Şöyle yetmiş euro. Işıltılılar direkt gözümü alıyor. yirmi euro.
Ben sen.
Şöyle. Bunlar fiyatları yazmıyor ya. Amerikan bayrağı olanlarda. Bir çanta. İnsanları da rahatsız etmeden çekmeye çalışıyorum. yirmi beş euro. elli euro. Bunlar da kahve tonları. Şöyle bir çanta seksen euro. Şunlar da mavi. Maviler de çok güzel. Şöyle bir çanta örneğin yirmi yedi euro.
Yani wow, yani
İnsanları şöyle göstermeden. Şöyle Valentino'nun çantası ne kadarmış? yetmiş euro, altmış dokuz doksan dokuz. yirmi iki euro bu çanta. Bunlar makyaj çantaları. Şöyle.
Şöyle yirmi beş euro. on yedi euro. Buradayım.
Bak bu çok güzel.
Bakayım.
Her şey işte öyle.
dört euroymuş bu Elif'in. Kızım onu niye takıyorlar biliyor musun ciltlerine? Maske yaptıkları zaman. Ciltleri. Hı hı. Yüzlerini falan yıkadıkları zaman. Bunlar da sabun. Cilt bakım ürünleri. Çok büyük bir mağaza yani her şeyi çekmem mümkün değil ama şunlar parfümler. Retinol, bunlar cilt bakım ürünleri. Kolajen. Şu, şu on euroya düşmüş. Bunu alabilirim. Seramit ve C vitamini de varmış. Bunu alacağım. İkisini birlikte bulmam iyi oldu. Saç şekillendiriciler bunlar. Bu arada gözlük de aldım ben. Şöyle kesin gözlükleri mesela otuz euro. Erkek kadın karışık bu arada. Şöyle mesela örneğin şu gözlük ne kadarmış? yirmi euro. O kadar çok ki kafamız karıştı. Ama aldık. Yine de seçebildik. Şu saati aldım. yüz euro. Şurada arkadakine de baktım. yirmi euro. O kadar karışık ki her şey bedava gibi. Alışveriş yapmış insanlar. Şöyle traguslar var. on sekiz euro.
Saatler yirmi beş euro. Erkek saatleri. Markalarını hiç bilmiyorum. Beraber çıkacağız anneciğim. Şöyle. Şunlar otuz euro, yirmi euro. Normal marka saatler. Bunlar da bilindik markalar. Yine de çok indirimli bence. Michael Kors'unkiler yüz yirmi, yirmi. Şu iki yüz euro. Şurada Polo'nun saati var. Şu boşluktakini ben aldım. Eşim ödemesini yapıyor şimdi. Bunlar Michael Kors'un kadın saatleri yüz yirmi euro. Bu Gucci'nin. Bunu çok beğendik, arılı olanı. Ee, beş yüz euro, dört yüz doksan dokuz. Erkekler için olanı altı yüz euro. Bu Polo'nun erkek saatleri yüz otuz euro. Şu altmış euro. Bu altmış. Michael Kors'un erkek saatleri bunlar yüz yirmi yüz otuz euro. Tom Ford'unkiler var beş yüz euro erkek saatleri. Tamam. Şurada ödemesini eşim yaptı. Bakayım canım saatime. Saatime bakayım. Şöyle. Ne o?
Süper.
Kızım altın alacağız size. Bunlar şu saati aldım. yüz euro. Şurada arkadaki